Hancock Street.
Merhabalar herkese. Evet.
Merhaba.
Evet, merhaba. Uzay'la birlikteyiz. Kuzey'i okula bıraktık. Uzay bir kaza geçirdi. Bunu bir sonraki videoda anlatırım. Sağlık tecrübelerimizde acil.
Sorma.
Evet, bunu sonra anlatacağım sağlık olayını. Şimdi ben başka bir şeyden bahsedeceğim. Green Card kazananlar var. Buraya Uzaycığım, buraya, bu ülkeye gelecek olanlar var. Burayı tanımıyorlar ve biraz bu eyaletle ilgili bilgilerimizi aktaracağız onlara.
At the roundabout, take the third exit on North Hancock Street.
Anladın mı? Şimdi biz hangi eyaletteyiz? Massachusetts. <laughs> Çok zor söyleniyor.
Massachusetts.
Söyle bakayım sen de. Massachusetts.
Massachusetts.
<laughs> Evet. Annen de çok söyleyemiyor da. Zaten vatandaş olduğunuzda anca hani o zaman söylersiniz falan diyorlar. Ne zaman Amerikan vatandaşı olursanız o zaman, yani bu kelimeyi söylediğiniz zaman vatandaş olmuşsunuz gibi bir şey söylemişti birisi. Bizim bu eyaleti seçmemizin ilk sebebi eşimin teyzesi ve ailesinin burada olması. Zaten ilk başta turist vizesiyle girmiştik. Adjustment of statü yaptık ve sonrasında kaldık. Eyaleti keşfettik, işte iş bulduk vesaire derken kaldık. Şimdi burası hani daha önceden de az çok bilgimiz vardı. Eğitim seviyesi çok yüksek bir eyalet. Diğer eyaletlere baktığınızda eğitim seviyesi gerçekten yüksek. Okul puanları çok yüksek ve çok iyi okullar bulunuyor MA eyaletinde. Boston zaten öğrenci şehri, üniversiteler şehri ve Avrupa'dan çok öğrenci alıyor. Yani bu da tabii ki eğitim seviyesini etkiliyor, arttırıyor. Yani burada yaşayan insanlar da çoğu zaten yani üniversite mezunu. Yani eyalet olarak iyi yani. Hani eğitim anlamında gerçekten iyi. Bizim öncelikli tercihimiz çocukların eğitimi olduğu için burada kalmayı tercih ettik. Diğer eyaletleri düşünmedik. Tabii ki işte farklı şeylerden dolayı, yani havasından falan dolayı ilk başta acaba güneye mi gitsek falan diye düşündük ama diğer eyaletlere baktığın zaman burada çocuğunu okutmak daha iyi, daha avantajlı. Çünkü oralarda hani bir Florida'yı falan istiyoruz ilk başta ama yani çocuk okutulmaz diyorlar. Hani özellikle ilkokul, ortaokul, lise için olmaz diyorlar. Bilmiyorum, belki üniversite olabilir ama şu anda yani temel eğitim için burada olmak bizim için daha bir artı gibi gözüküyor. Gelir seviyesi yüksek bu eyaletin. Kişi başına düşen gelir seviyesi gerçekten yüksek bir eyalet. Bu da sizin aldığınız saat ücretini etkiliyor. Hani bir bilmiyorum tam diğer şeylerin fiyatlarını, eyaletlerin fiyatlarını ama 10-15 dolardan başlıyor diğer eyaletlerde. Ama burada 20 dolardan aşağı çok alan yok diye biliyorum. Yani ortalama bir 20 dolarla işe başlarsınız. Ve şu da var, burada işsizlik denen bir şey yok.
Yani buraya gelip de işsiz kalan insan duymadım. Çünkü gerçekten çok açık var yani. Öğretmen olmak mesela, öğretmenlikte bile hani birkaç ay. Gerçi Amerika'nın geneli için şu anda eğitimde çok açıklık var. Hani İngilizceniz varsa bir eğitimlere falan katılıyorsunuz. Yardımcı öğretmenlik için 6 ay sadece size bir eğitim veriyorlar. Gidiyorsunuz, sınıfta yardımcı öğretmenlik yapıyorsunuz. Bazılarında ona bile gerek yok. Sadece İngilizce bir gel, gel yeter diyor yani. Var. Çünkü buradakiler çalışmıyor ya da çok para kazanıyor. Tam bilmiyorum ama burada gerçekten şu gördüğünüz bütün mağazalarında yanından geçsek hepsinde şey yazıyordur. Elemana ihtiyacımız var. Personel ihtiyacımız var. Bize başvurun. Yani gerçekten yani ben bile hani ufak tefek bir şeyler bulabilirim burada. Hani ama şu anda çocuklar zaten yetiyor. Haftada bir bazen yemek yapmaya gidiyorum. Daha önce anlatmıştım biliyorsunuz. Çocuklar okula başladığı zaman ve eğitimi tamamladığım zaman ben de düşünebilirim. Ama öncelikle benim tercihim çalışmak değil. Öncelikle tercihim iyi bir İngilizce öğrenip bir meslek edineyim en azından. Başka bir şey yapayım. Bir alanda uzmanlaşayım. Yani vasıfsız eleman olmak istemiyorum yani. Ya mecbur kalırsak, paraya çok ihtiyacımız olursa çalışırım bir yerlerde. Hani bir mağazaya falan girerim ama şu andaki tercihim iyi bir İngilizce öğrenmek, dil kursları falan asılıp hani onlarla şey yapmak istiyorum. Eşim şu anda idare ediyor yani. Yönetim şeklinden bahsedeyim. Demokrat bir yönetim sistemine sahip burası. Yani güneye doğru gittiğiniz zaman daha cumhuriyetçilerin olduğunu söylüyorlar. Burası daha demokrat ve burada ırkçılık yok denecek kadar az. Şimdi bu eyaletin biraz çeşitliliğinden bahsedeyim. Yani ırkçılık olarak algılamayın bunu, bilgi vermek adına söylüyorum. Çünkü bazen soruyorlar beyaz Amerika mı fazla, işte siyahi mi fazla, Asyalı mı diye. Bu eyaletin yüzde yani 70'i, %70'i beyaz Amerikalıdır. Yani hep Amerikalılar var, beyaz Amerikalılar var. %10 Hispanik diyelim, Latin, yani artık ne derseniz %10 falandır. Siyahi çok az. Gerçekten çok az. Yani okulda <laughs> falan bir iki tane görürsünüz okullarda. Hani oğlumun mesela sınıfında hiç yok. Hani ya da bir tane görmüştüm galiba. Bu ikizlerin okulunda bir tane. Aa, efendim anneciğim.
Anne. Evde ben biraz oynamak istiyorum.
Tamam, oynarsın, süper. O ikizlerin okulunda da bir tane var. Ya bir şey bölge bölge ayrılmış durumda. Ya bizim kasabamızda bir tane bile yok. Düşünün. Daha önce bulunduğumuz Lexington kasabasında da hiç yoktu. Ama Waltham tarafına gitmiştim. Okul puanı biraz düşük oranın. Orada gördüm.
Ya tabii ki çok değildir ama hani o zaman aa diyorsunuz, ben Amerika'da mıyım hani <laughs> gözüme siyahi geldi yani. Hani böyle aa burada Amerikalı şey siyahlar varmış falan, hani Amerika'daymışsınız gibi hissetmiyorsunuz bazen de. Şu gözümüz alıştı bazı şeylere, sanki hani bir mağazaya girerken falan, Macy's'e girerken Boyner'e giriyormuşum gibi falan hissediyorum bazen. Yani Asyalı var, Çinli özellikle sanırım. Ama çok zeki insanlar onlar, Çinliler ve Hintliler. Çinli ve Hintli bulunuyor bu eyalette ama şey çok değil yine. Hani az şey %10 falandır en fazla. Efendim oğlum. Atladığım bir diğer konu ise çok önemli olan sağlık. Sağlık biliyorsunuz ki Amerika'da büyük bir sorun olduğunu söylüyor herkes. Biz gerçi Allah'a şükür pek bir sorun yaşamadık. Çünkü bu eyaletin sağlık sistemi diğer eyaletlere göre daha iyi ve daha gelişmiş. Ve MassHealth denilen bir kartları var. Biz şu anda onu kullanıyoruz. Sanırım 4500 ya da 5000 doların altında kazanan bireylerin faydalandığı bir kart. Her şey ücretsiz. Ambulans hizmeti, ilaçlar, işte diş tedavisi, yani aklınıza ne geliyorsa. Yani acil durumumuz da oldu. Geçen hafta ikizlerimden biri bir kaza geçirdi. Ambulansla başka bir hastaneye sevk edildi. Herhangi bir ücret ödemedik. Normalde bir ambulans sanırım 7-8 bin dolar civarı. Bunu ayrıca anlatırım ben, bu olayı, yaşadığımız sıkıntıyı. Onun dışında doktor kontrollerine gittik düzenli olarak. Herhangi bir ücret ödemedik. Boston Children'ı kullandık. Yine bir ücret ödemedik. İlaçlarımızı aldık, bir ücret ödemedik. Ve bu MassHealth kartlarının çok büyük faydasını gördük. Ücretsiz sağlık hizmetinden faydalandık ve bu sebepten dolayı sağlığın çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bu konuyu da atlamayın diyorum. Bir diğeri ise bu eyaletin suç oranı düşük. Diğer eyaletlerle kıyaslandığında daha az suç işleniyor ve bu yüzden daha güvenli diyorum. Ve biz ilk geldiğimizde kapılarımızı kilitliyorduk. İşte anahtar arabanın üstünden alıyorduk, kapısını kilitliyorduk falan. Sonra öğrendik ki bunu kimse yapmıyor. Kapıyı falan kilitleyen yok. Anahtarını hani arabanın üstünde bırakıyor birçok kişi. Hatta biz şey yapıyorduk, oyuncakları falan içeriye alıyorduk. Onları bile almaya gerek yok yani. Çünkü suç oranı düşük ve daha güvenli yani. Tabii diğer güneye doğru inildiğinde bu güvenin azaldığını, suç oranının arttığını duymuştum. Yani bu da tabii ki önemli, sağlık önemli, güvenlik önemli, çocuğunuz varsa eğitim önemli. Yani bu kriterler kişiden kişiye değişir. Bana sorarsanız tabii ki ben bu eyaleti söylerim. Çünkü benim çocuklarım var, 3 çocuğum var ve iyi bir eğitim almasını istiyorum. Okul puanları yüksek olan bir Eyalette, kasabada artık ne derseniz. Düzgün bir eğitim almasını istiyorum. Düzgün insanlarla karşılaşmasını istiyorum. Bunun dışında iklimi kaldı geriye. Bizi rahatsız eden durum iklimi. Aslında dört mevsim yaşıyorsunuz burada. Biz hani ilk başta bir korkmuştuk. Sonrasında ya alıştık ya da bizi rahatsız etmemeye başladık ki ben çok sıcağı seven bir insanımdır. Üşürüm yani sürekli. İstanbul'da bile ufak bir serinlik olduğunda hemen böyle üstüme bir şey atan insanımdır. Yani sıcağı severim. Hani daha çok o Bodrum'u falan, hani Bodrum, Antalya o taraflara hep gitmeyi tercih ederdim İstanbul'da bulunduğumuz dönemlerde. Ama buraya geldikten sonra ya yaşam şekli mi böyle bilmiyorum. Hani o soğuk sizi çok rahatsız etmemeye başlıyor. Çünkü evdesiniz. Zaten insanlar kapalı otoparktan biniyor arabasına, okula bir götürüyor çocuklarını. Kapalı alan. Tekrar evine çocuğunu alıp geldiği zaman yine kapalı. İşte kapalı alışveriş merkezleri. Ama şu da var. O soğuk hava dediğimiz havada bile biz açık alanların hepsini kullandık yani. Öyle sizi rahatsız edecek kadar soğuk olmuyor. Hani olan zamanlarda da zaten çıkmıyorsunuz. Hava durumunu takip ediyoruz. Hani ortalama 10-15 derecelerde olduğu zaman ya da 5 derecede bile, 0 derecede bile diyeyim çocukları ben çıkarttım. Hani Aralıktan sonra falan, Kasım'dan sonra hava soğumaya başlıyor. Bu bizim taşındığımız döneme denk gelmişti. O dönemde ben çocukları dışarıya çıkartıyordum. Aralıkta da çıkarttım, Ocak'ta da çıkarttım. Hani belki Şubat'ta şey yapmışımdır, çok fazla açık alanı kullanmamışızdır ama genelde çocukları çıkarttım. Çünkü kar yağdığı zaman da karda çıkarttım. Hani göle gittik, buz tutan gölün etrafında dolaştık. Yani biz çıktık dışarıya. Hani sürekli kapalı alanda da kalmadık ve iklimi bizi çok rahatsız etmedi. 3 gün çok soğuk oldu. Onda eksi 27'yi gördük sanırım. Okullar tatil oldu. Zaten evdeydik. Pardon, 2 gün şey oldu, soğuk oldu. Üçüncü gün böyle yumuşamaya başladı. Eğer zaten kar varsa hava yumuşak demektir. Hava aydınlık ve açıksa ve soğuksa gerçekten çok soğuk oluyor yani, ona şahit olduk. Kar varken böyle çok hoşumuza gitti. Yumuşacık bir havaydı yani. İklimini de böyle anlatmış oluyorum. Hani çok sıcağı seven insanlar bu eyalette üşüyebilirler diyorum. Gerçi ben çok sıcağı seven bir insanım ama üşümedim. Ama dört mevsim yaşanıyor. Mesela şu an bahar geldi. Mayıs'ın ortasında geldi burada bahar. Nisan'da bir ara böyle hafif bir sıcaklık yaptı.
Şimdi vardı değil mi?
Evet, bahar geldi anneciğim. Yazları böyle çok sıcak geçmiyor yazın. Temmuz 15 ile Ağustos 15 gibi.
Hani belki öncesinde de Temmuz'un ilk haftaları da sıcak oluyordur ama ben hani okyanusa giremedim. Yani sıcaktı hava ama su buz gibiydi. Ama göller var. Her yerde göl var. Zaten Amerika'nın her tarafında göl var da göl kültürü de biliyorsunuz burada çok gelişmiş. Biz okyanusa ilk zamanlar hep okyanusa gittik gittik. Sonra Ağustos ayında dedik ki bir göle gidelim, deneyelim. Nasıl? Aa, Ölü Deniz'in suyu gibi ılık, <laughs> sıcacık, bir de temiz. Ondan sonra çok hoşumuza gitti. Bundan sonra yani okyanusu tercih edeceğimizi düşünmüyorum. Zaten her kasabanın kendine böyle 5 dakika mesafede gölü var. Yani o buradaki kasabamızdaki gölü beğenmezsek başka hani 15-20 dakikadaki mesafedeki göle de gidebiliriz yani. Göller daha çok hoşumuza gitti. Ama buradan hani yazlık yaz tatili için başka yerlere de gidebiliriz. Mesela Virginia Beach'e belki gitmeyi düşünüyoruz bir 4-5 günlüğüne. Tam bilmiyorum saati de 7-8 saat vardır herhalde. Bir de birçok yere yakın, New York'a 4-5 saat mesafede. Hani gezme olanakları da hani diğer yerlere gidebilir. Kanada'ya falan da hani dedik acaba gitsek mi, oraya da 4 saat mesafede. İnsanları daha saygılı, daha güler yüzlü ve daha çok kurallara uyuyorlar. Bir de şöyle bir ayrıntı söyleyeyim. Bunu daha önce istatistiklerden izlemiştim, görmüştüm. Burada trafik kazası oranı çok düşük mesela. Herkes kurallara uyduğu için büyük ihtimalle çok düşük. Gerçekten kurallara uyuyorlar. Mesela Florida'nın da trafik kazası oranı yüksekmiş. Gidenler şey diyor, sürekli diyor yolda diyor insan önümüze atlıyor falan diyor hani Florida'da hani insanlar sürekli böyle zınk diye birden <laughs> insan çıkıyormuş karşına yani. Şunu da ekleyeyim. Geliriniz yüksek oluyor dedim ya. Gideriniz de o kadar yüksek olabiliyor. Şöyle giderden kastım en büyük gider barınma. Barınma fiyatları bu eyaletin yüksek maalesef, evet yüksek. Yani ev fiyatları yüksek. Florida'da falan bakıyorum. Hani bir 350 bin dolara iyi bir yerde ev alabilirsin. 250'ye 300'e ev bulabilirsin. Ama burada bulamazsınız. Bulursunuz da belki bir apartman bulursunuz. Belki hani çok okul puanı çok düşük bir kasabada, hani kötü bir kasabada bulursunuz. Yani biz o en düşük ev diyeyim size 500 bin dolardan başlıyordur. O da böyle orta halli değil bile yani. Hani bizim oturduğumuz ev 500 bin dolar aşağı yukarı. Ev kiraları da yüksek.
In 1,000 feet, turn left on Wilds Road.
İşte ortalama iki yatak odalı evler 2700 dolardan başlıyor. Yani 2500'e falan bulursunuz ama işte dediğim gibi okul puanı düşük olan bir yer. Çocuğunuz yoksa falan olabilir, başka bir şeyde kasabada oturursunuz. Okul puanınız çok önemli olmaz. Bir de şu var, doğası çok güzel.
In 800 feet, turn left On Janet Road.
Çok yağış aldığı için ilkbahar değil de sonbaharında harikaydı renkler, renk cümbüşü. Gerçekten görüyorsunuz arabamın üstünü yeşil yeşil. Şu anda şey ses mevsimi. Polenler böyle hani yıkıyorsun yıkıyorsun arabayı temizliyorsun, tekrardan şey oluyor. Çünkü çok yeşil var.
Turn left on Janet Road.
Şu ara onlar da bahar olduğu için mevsimi. O yüzden arabamız yemyeşil yani. Burada renk cümbüşü çok güzel. Bazen New Hampshire'e falan giderken renkler daha bir değişiyor. Maine'e falan o taraflara çıktığınız zaman gerçekten çok güzel renkte, değişik değişik renkte ağaçlar var yani. İşte biraz havası biraz soğuk olduğu zaman bizi rahatsız ediyor. Üstümüze mont falan kat kat giyince eşim de ben de rahatsız oluyoruz açıkçası. Çocuklar da hani böyle giydiriyorsun sonuçta. Ya böyle bir tişörtünü giyip parmak arası terliğini çıkmakla bir olmuyor.
In 1,000 feet, turn right.
Ama Florida'daki kadar sıcağı da istemiyorum açıkçası. Hani o böyle böceklere bilmem nelere de gelemiyoruz. Hani burada o kadar çok da böcek, hani Florida'daki kadar böcekler, çıyanlar, yılanlar falan yoktur yani.
Yalan.
Yoktur değil mi oğlum? Yani öyle bahçede yılandı, böcekti, çok büyük böcekler falan. Yani sincabı mincabı hani.
Vardır.
Sincap, tavşan. Of.
Ormanda vardır.
Belki ormanlarda vardır.
Turn right on Clarissa Road.
Ormanlara da girdik oğlum. Öyle çok önüme bize Florida'da piknik alanları falan pek kullanamıyorlarmış çünkü yani başka yerde. Hani sen Florida desem anlamazsın. Oralarda böyle böcekler falan yılanlar çıkıyormuş. Öyle ormanda falan orada gezemezler. <laughs>
Büyük örümcekler de çıkar.
Böcekler, büyük örümcekler bilmiyorum. Gitmedik oralara, gidince tecrübelerimizi aktarırız yani.
Büyük örümcek de çıkar.
Evet, büyük örümcek de çıkar.
In a quarter of a mile, turn left
Hayır, daha büyük.
Evet, burada yok ama.
on Howard Road.
Burada evet.
Hayır, büyük.
Burada çok büyük örümcekler yok.
Ormanda var.
Evet. Yani şimdi aklıma gelenler bunlardı.
Ormanda olabilir. Anne.
Şimdi bu eyalet seçimi kişiden kişiye göre değişir. Hani benim üç çocuğum vardı, iyi bir eğitim almasını istiyordum. Tercihimi bu eyaletten yana kullandım. Sağlıktan korkuyordum, güvenlikten korkuyordum. Sıcağı seviyorsunuzdur. O zaman tabii ki daha güneye gidin derim. Hani iş bulmuşsunuzdur. Kuzeye, <laughs> güneye, batıya artık nereden denk gelirse gidin derim. Yani bu gerçekten durum kişiden kişiye değişir. Bizim İngilizcemiz çok iyi değildi. İngilizceniz çok iyidir. Her bütün eyaletlerde iş bulabilirsiniz. İşsizlik oranı düşük olduğu için burada <laughs> iş bulacağımızı düşündük.
In 1,000 feet, turn right.
Burada iş seçeneği çok olduğu için kendimizi geliştirebileceğimizi düşündük. Çünkü eğitim sistemi, biz de eğitim almak istiyoruz sonuçta. İş bulabiliyoruz. Eğitim çok iyi. Sağlıkla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz çok şükür. Güvenlik iyi. Yani bizim tercih sebeplerimiz bunlar. Hani havası mavası ufak tefek şey var.
Turn right on Clarissa Road.
Ona da alıştık yani. Bana sorarsanız, hani bana soranlar oluyor eyalet seçimiyle ilgili. Tabii ki ben <laughs> tabii ki MA'yı tercih ederim şu anda. MA'yı öneririm sizlere. Bu sebepten dolayı Bu konuyu kapatıyorum ve aile ilgili bir genel bir bilgi vermiş oldum. Size Massachusetts diyeyim. Bir bilgi vermiş oldum.
In a quarter of a mile. Turn left on Howard Road.
Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.